Dört bacaklı ve e, arazi şartlarında yürüyebilecek bir robot. E, daha önce bir birinci versiyonunu iki nokta bir, iki nokta ikiyi sizlerle paylaşmıştık ve üç nokta biri paylaştık. Bugün üç nokta iki versiyonu daha gelişmiş e, bir mimariyle sizlerle birlikte. Arat'ın
yetmiş dört santim uzunluğa, kırk santim genişliğe, altmış iki santim yüksekliğe sahip ve yirmi beş kilo ağırlığında akü dahil.
Arat, hazır mısın? Faytonumuzu getirelim. Faytonumuzu bağlayalım. Yoruldun mu? Arat, yoruldun mu? Yorulmamış. Daha devam edebiliriz. Ankara üzerinden gidelim mi? Ha pardon ya, Ankara üzerinden uzak olur. Doğru, doğru. Sen dağlardan gidebilirsin herhalde. Dağdan devam edebilir miyiz? En kestirmeden. Aynen.